Güneş enerjisinden elektrik üretiyor, değil mi?
Aynen.
Harika.
Bulunduğu yerdeki hani Orman Teşkilatı olarak bizler özellikle orman köylerimizin bulundukları yerde kalkındırılması, onların desteklenmesi ve ekonomik durumlarının daha da ileriye götürülmesi için elimizden gelen gayreti gösterme içerisindeyiz. Orman köylerimize kredilerimiz ile ormancılık faaliyetlerinde orman köylümüzün istihdam edilmesinin yanı sıra kırsal kalkınmanın lokomotifi olan orman teşkilatımıza yaraşır prestij projeleriyle orman köylülerimizin kalkındırılmasına destek olmaya devam ediyoruz. Bu minvalde orman bakım çalışmaları sezonu boyunca kırsalda yaşamını sürdüren orman köylerimizin daha sağlıklı bir ortamda barınabilmesi için ormancılık faaliyetlerine katkı sağlamak amacıyla Türkiye'de ilk defa güneş enerjisinden elektrik üretimi çekme karavan projesini hayata geçirmiş bulunmaktayız. Hedefimiz bakanlığımız ve genel müdürlüğümüzün destekleriyle önümüzdeki 5 yıl içinde girmediğimiz orman köyü, ulaşmadığımız orman köyü kalmamasıdır.
Değerli orman köylülerimiz, kıymetli basın mensuplarımız, bugün burada Ulus Orman İşletme Müdürlüğümüzün 2024 yılı Orköy Kredi Destek Programı kapsamında güneş enerjisinden elektrik üretimli çekme karavan ile 2025 yılı Orköy Destek Programı'nda yer alan traktör ve tomruk çekme vinçlerinin teslim töreni vesilesiyle bir araya geldik. Tamam, şey yapalım.
Şimdi ben o zaman
Burası şöyle Sayın Valim. Bu masa aşağıya iniyor. Şu yataklar böyle yan yana geliyor. Buraya iki kişilik yatak oluyor. İki yatak da orada var. Dört kişi.
Harika ya.
Televizyon, işte orada dolabı, mutfağı var aynı şeyi.
Mutfağı var. Ya.
Lavabosu.
Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan.
Evet, hayırlı olsun.
Sayın Valim, Öncüler Köyü'ndenmiş.
<laughs> Ha?
Sayın Ormancı.
Hayırlı olsun.
Şimdi Öncüler Köyü hem kooperatif başkanımız hem muhtarımız Hıdrellezler'de.
Hayırlı olsun. Evet dedi bak.
11 Mayıs'ta Hıdrellez bayramımız var. Valimiz sürekli 14.
11 Mayıs.
bayramımız.
Tamam, inşallah.
Geçen sene gelmiştik, izindeydiniz.
İnşallah, inşallah.
11 Mayıs'ta.
11 Mayıs izinde değilimdir de program başka bir yere
Abi benim beleşim gelmiyor. Ben alsın bari.
Program var ya, ben gelmiştim.
<laughs> Güle güle kullan.
14. bayram yapıyoruz. Sizleri bekleriz inşallah.
Sayın Vekilim.
Vermeyeyim değil mi? Şöyle buyurun efendim.
Sayın Cumhurbaşkanım, sonsuz teşekkürler inşallah.
İnşallah.
Hayırlı olsun.
Evet. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Sayın Vekilim gelin buyurun bölge müdürüm.
Hayırlı olsun. Neresi senin?
Evet, hayırlı olsun.
Neresi?
Güle güle.
Uğurlar. Evet. İyi hadi bakalım, kazasız belasız kullan.
Evet, evet. Allah kazadan beladan korusun inşallah.
Kışın da yollarda açıyorsun bize. Tamam mı? Unutma. <laughs> Kazasız belasız.
Covid zamanları, değil mi?
Lavantaları ürettiler. Ürün geri dönüşü yok.
Bu vatandaş yok şu an. Yani varsa da yok.
Bu arık tabii vatandaşımız da ama bu lavanta üretiyorlar ama üretilen ürünün
Ha, o değil. Anladım. Sayın Vekilim, şey kadar açabilirim. Lahmacunluk. Hayırlı olsun. Üçüncü kimin?
Reklam parası için.
Evet, hep beraber. Siz onunla da verin.
Tamam.
Hayırlı olsun.
Reklam basıyor. Tamam. Hadi bak şimdi.
Her bölgemizde
Selamun aleyküm. Maşallah güzelmiş bu ya. Vay be. Mükemmel olmuş, yapmışlar adamlar. Eline koluna sağlık. Çok teşekkür ederiz. Mükemmel bir karavan olmuş orman için. Yaz ve kış mobestosu var. Orman işçisi olduğumuz için, orman köylüsü olduğumuz için %20 hibeli aldık. Biz bunu ormanda kış, yaz, çamurda, karda, yağmurda sayvan yapmaktan kurtulmak için biz bu karavanlara talep ettik, aldık. Zor şartlarda çalışıyoruz. Şu anda çalıştığımız yerde 1 metre kar var. Çalışıyoruz, akşam geliyoruz çadıra. Yabani hayvanlar sabaha kadar rahatsız ediyor bizi, uyuyamıyoruz. Korkudan.
Karavan güzel, ormanda üretim yapacaklar dış zararlara karşı, ısınma ihtiyacına karşı daha konforlu bir alan hitap ediyor.